Bugün sizinle soslu tavuk yapacağız. Öncelikle malzemeleri içine koyuyoruz. 2 kaşık yoğurt, yaklaşık 2-3 kaşık kadar ayçiçek yağı ya da zeytinyağı, 2 kaşık biber ve domates salçası. Yoksa sadece birini de kullanabilirsiniz. 2 tane sarımsağımızı, küçük olduğu için 2 tane, büyük olsaydı bir tane içine rendeliyoruz. Ardından baharatlarımızı koyacağız. Burada sevdiğiniz baharatların hepsini koyabilirsiniz. Ben kekik, nane, karabiber, kimyon. Bunlar hem çok yakışıyor hem de olmazsa olmaz bana göre. Biraz zencefil. Bundan yarım çay kaşığı yeter. Çok acı olmasın. Eğer çocuk yoksa evde o zaman kırmızı biber de koyabilirsiniz. Acı biber, tatlı biber, kırmızı. Biraz da zencefil ekliyorum. Şimdi bunları şöyle bir güzel eritiyorum. Aslında başka bir kapta yapmaya başladım ama videonun sonunda da göreceksiniz. Çekim yaparken cep telefonu içine düştü. Biraz da tuz koyalım. Tuz ayarlayabilirsiniz kendi isteğinize göre. Şimdi ben hem bunun içinde karıştıracağım hem de bu şekilde fırına atacağım. Daha önce alıp yıkadığım ve parçaladığım kanatları ve tavukları buraya koyuyorum. Bu yaklaşık 1 kilo kadar. Şöyle. Şimdi güzelce bir soslayalım. Zaten bunun kızarmasını sağlayanlardan biri de salça. Patatesim de var. Böyle bu şekilde parmak şeklinde kestim. Onları da içine koyuyorum. Şöyle.
Evet. Hepsi güzelce soslandı. 180 derece fırında yavaş yavaş kontrollü bir şekilde pişireceğiz. İsterseniz buna çok azıcık su da ekleyebilirsiniz. Suya ihtiyaç yok aslında. Ama biraz koyabiliriz. Şöyle. Evet. Tamam. Şimdi 180 derece fırına gidiyor. Birden 180 derecede ısıtılmış fırına atıyorum. Biraz piştikten sonra iyice kızarması için 200'e de çevireceğim. Evet, şimdi bir kontrol edelim. Şöyle bir karıştıralım. Yumuşamaya başlamış. Harika kokuyor. Hem sağlıklı, çünkü evde yaptık. Patatesler henüz sert. Tavuklar yumuşamaya başlamış. Evet. Evet, şimdi yaklaşık bir saat fırında kaldı. Bakalım durumuna. Patatesler yumuşamış. Etler de çatal giriyor. Bu şu ana kadar 180 derecede pişirmiştik biliyorsunuz. Evet. Şimdi bunu 200 dereceye ayarlayacağız ve 200 derecede biraz da pişireceğiz. Pişiyor. Bir alt üst yaptım. Bir 5 dakikada böyle tutacağım. Ondan sonra altını kapatacağız. Evet, piştiler. Şimdi servis yapabiliriz. Pilav ya da makarnayla süper durur. İşte enfes mis gibi pişmiş. Bunlar da patatesler. Harika.